Sessizce çal benim için.
Hanımefendiye verebilir miyiz?
Son ayrıldığım kişi nişanlımdı ve vefat etti. Geçtiğimiz Mart ayında vefat etti ve Eylül ayında nikah tarihimiz vardı. Böyle üzücü bir olaydı.
Başınız sağ olsun.
Bu yüzden ayrıldık. Teşekkür ederim.
Ayrılmış sayılmazsınız.
Yani inşallah kavuşacağız diyoruz da bakalım Allah nasip ederse.
İnşallah.
Aynı yere girersek.
Ne oldu?
Motor kazası geçirdi. Sabahında beraberdik. Yarım saat sonra beni eve bıraktıktan sonra kendisi motor kazası geçirdi. Öyle. <laughs> Bu şekilde.
Bizim de bir dostumuzmuş.
Çok zor zamanlardan geçtim ve 3 yıllık bir ilişkimiz vardı ve o 3 yıl dolu dolu geçti. Dolu dolu bir ilişkimiz vardı ve bizim hiç ayrı günümüz yoktu. Ben hemşireyim bu arada. İzinli olduğum gün beraberdik. Nöbette olduğum gün yine beraberdik yani.
Nasıl aldın haberi?
Beni bıraktığı yarım saat sonra kaza yapmış zaten beni bıraktıktan yarım saat sonra. Ben uyuyakalmışım. Normalde hiç huyum değildir ondan haber almadan uyumak. Ailem haber almış çünkü akşamında bize iftara geleceklerdi ve bana lahmacun sipariş ettirmişti. <laughs> Ya yiyemedi, ben yedim. <laughs> Sonrasında beni uyandırdılar ve işte böyle böyle kaza yapmış dediler. İşte hemşire olduğum için ben o tarafı da geldi aklıma ama işte insan konduramıyor ya. Konduramadığı için şey dedim, tamam kaza yapmış olabilir. Gidelim bir bakalım durumu ne, çok mu ağır? Hani yoğun bakıma mı girdi? Ben o şekilde gittim. Hastaneye gittikten sonra herkesin ağladığını gördükten sonra dedim ki değildir ya oldum. Sonra gittim güvenlik görevlisine, buraya bir motor kazası gelmiş. Nerede dedim. Bana dedi ki morgda. Ve sonra işte ben ondan sonrasını çok hatırlamıyorum. İşte sinir krizi falan filan. Morgun önünde bekleme seansları falan. Öyle.
Çok başın sağ olsun. Beklenmedik bir ölüm Ve çok genç olan bir ölüm.
Teşekkür ederim. Tabii ki. Evet.
Allah size de yakınlarına da ailesine de çok kolaylıklar versin. Başın sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz anlattığınız için.